Evet arkadaşlar, Antalya sahilleri, plajları şu an için balon kaynıyor. Her biri dörder beşer kilo civarı. Burası Lara Örnekköy plajları. Şu an kıyıya yüz metre uzakta yokuz. elli metre anca. Al baba içeriye, şunu da göstereyim. Evet, yazın burada nasıl denize gireceğiz bakalım. Şu kadar. Şurası yirmi karış. Yok, yirmi santim. Getir bakalım onu. Of, oha, bu ne ya? Oha.
beş kilo var, beş.
Dur bir ya. Şunun boyuna bakın. Sal abi.
Galiba onu çıkaramayız, elimizi
Atıyorum.
Sal.
çarpar.
Ha, atıyorum.
Bence yavaşça salla.
Abi böyle bir güzellik var. Dur abi, kameraya çekelim. Geri dönemiyor zaten. Atacağım bunu böyle.
Gönder gönder.
Valla
Elini ısıtırma da.
Elinle değil.
gidecek yavaş yavaş.
Ayağınla vursana oğlum, ayağınla.
O biliyor gideceği yeri ya. Vallahi bravo. Üf.
Bu yana geliyor hala bak. Lan gitmeyin lan.